Herkese merhabalar, Kendine Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Natural Love Bambu bıçak bileyicili kesme tahtasını tanıtacağız. Ürünü bir marketten temin edebilirsiniz. Daha önceki aktüel ürünlerden biz yeni gördük. Ee, evet, ürünümüzün ölçüleri e, uzunluk olarak kırk beş santim, e, genişlik olarak otuz buçuk santim e, ve şöyle derinlik olarak da bir nokta dokuz santim bir ürün. Ürünümüz bambu e, bir ürün. E, Çin malı bir ürün. E, şöyle baktığımızda gayet güzel, geniş. Şu şekilde mesela farklı kesme tahtaları yanına koyduğumuz zaman şöyle boyutunu gayet güzel fark edebilirsiniz. Ne kadar geniş olduğunu. Yani biz beş santim daha olsa yarım metre uzunluğunda bir kesme tahtası. Genişlik olarak gayet güzel. Yine şu bölümlerde e, oyukları var. Tahtada böyle bir oyun olması gayet iyi. Neden derseniz e, kestiğiniz ürünlerin, gıdaların sularının akmamasını sağlıyor bu oyuklar aşağıya. Tahtanın üzerinde kalmasını sağlıyor. Yine tahtamıza şöyle baktığımız zaman şu tarafında, şu bölgede bir de bıçak bileyicisi var. Yani çok fonksiyonlu bir tahta. Hem genişlik açısından hem kullanılabilirlik açısından. Fiyat olarak da elli T L'ye almıştık ürünü. Şimdi paketini açalım, bir de şu bileme yerini inceleyelim. Ee, nasıl işe yarar bir durumu var mı diye. Evet, bu tarz tahtaları elde yıkamanızda fayda var. Makinede çatlayabilir. Dediğimiz gibi bu tarz ürünleri makinede değil de elde yıkarsanız daha uzun ömürlü olur. E zaten tahtaları makinede yıkamanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü içine deterjan çekebiliyorlar. Kullandıktan sonra hemen bir sabunlu suyla e, yüzeysel yıkayıp kaldırmanızda fayda var. Ya da işte sirke dökerek temizleyebilirsiniz. E, evet, şöyle demiştik ki bileme kısmına bakalım diye. Şu görünen gri kısımlar plastik. Fakat şu içindeki bileme kısmı seramik. Hani ben orada plastik mi diye düşünmüştüm. Şu şekilde bıçağınızı bileyebilirsiniz. Fakat şöyle baktığımda hemen küçük bir aşınma oldu orada. Yani büyük ihtimal çok uzun ömürlü gidecek bir bileme yeri değil. Fakat tahta gayet kullanışlı. Dediğim gibi elde de yıkarsanız bayağı uzun ömürlü gidecek bir e, tahta, kesme tahtası. E, görüntü olarak falan da gayet güzel kullanışlı olacağını düşünüyorum. E, mesela bu ürünüm de benim bambuydu. Bambu ürünleri kullanmayı seviyorum. Evet. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.